Merhaba arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine yapımı çok kolay, şık, gösterişli bir model paylaşacağım. Yapımını göstereceğim inşallah. Modelime ben angora tarzı bir ip kullandım. Tığ numarası olarak da arkadaşlar her zaman belirttiğim gibi hangi ipi alırsanız alın üzerinde yazan numarayı kullanın. Modellerinizi bu şekilde yapın. Modelimizden yelek, şal, hırka, kazak hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok şık, çok güzel duruyor, emin olun. Deneyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum ben. Modelimizin yapımına geçeceğiz şimdi. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basıp videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kanalıma destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi modelimizin yapımına geçelim. Modelime zincir çekerek başlıyorum arkadaşlar. Modelimize başlarken aldığımız ölçüye göre zincirimizi çekiyoruz. Şöyle az bir şey fazla bir pay bırakıyoruz arkadaşlar. Olur da zincirimiz yetmezse diye. Ölçü olarak da arkadaşlar yelek, hırka yaptığınız zaman göğüs ölçümüzü alalım. Önü için ölçümüzü 4'e, arkası için ölçümüzü 2'ye bölerek modelimize başlayalım bu şekilde. Kazak yapacaksak da ölçümüzü, göğüs ölçümüzü 2'ye bölerek aldığımız ölçüyü 2'ye bölüyoruz. Bu şekilde başlıyoruz. Dikdörtgen şal yaptığımızda da arkadaşlar omuzdan belimize kadar olan ölçüyü alıp bu şekilde başlıyoruz. Bu şekilde uygun oluyor, tam geliyor. Evet, bu kadar zincir yeterli diye düşünüyorum. Şöyle tığımı doladım ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. zincire şöyle girdim arkadaşlar. Yine aynı zincire giriyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Aynı zincire tekrar giriyorum. 2 trabzan daha yapıyorum.
Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Tığımı tekrar doluyorum. Ve sayalım bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. zincire girip 2 tane trabzan yapıyorum. 1, aynı zincire tekrar giriyorum. Bakın ikinci trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim, tığımı doladım. Aynı zincire tekrar giriyorum. 2 trabzan daha yapıyorum. Tekrar 9 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tığımı doladım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10. zincire giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı zincire tekrar girip 2 tane trabzan yapıyorum. Ben size şimdi iki model üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Şöyle modelimizi birazcık ileri alalım. Bakın bu şekilde. Buradaki artan zincirimizi şuradan kesip çıkarabiliriz arkadaşlar. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çekip geriye dönüyorum. Tığımı doladım. Hemen bakın buradaki yuvaya giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Hemen bakın bir sonraki modelin yuvasına girip 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çektim, tığımı doladım. Aynı yuvaya girip 2 trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane zincirimi çektim, tığımı doladım. Hemen bakın bir sonraki modele. Ara boşluğuna girdim. 2 tane trabzan yapıyorum.
1, 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı yuvaya girip 2 trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bakın bu şekilde 2 sıra yaptık. Aynı şekilde yine 2 sıra daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Buradaki zincir sayımız 4 olacak. Şimdi 2 oldu. Üçüncü sıramızı yapıyoruz. Yine 2 tane trabzanımı yaptım. 2 zincir. Aynı boşluğa girip 2 trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın şuradaki yuvaya giriyorum. 2 tane trabzan. 2 zincir. Aynı yuvaya giriyorum. 2 trabzan. Tekrar 9 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tığımı doladım. Hemen bir sonraki modelin ara boşluğuna giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. Trabzanlarımızı ikili yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Yine aynı boşluğa giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Geriye dönüyorum. Bakın 3. sıramızı da bu şekilde tamamladık. Tığımı doladım. Hemen yine aynı baştaki modelin arasındaki yuvaya girip 2 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı boşluğa girip 2 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Bir sonraki modelin ara boşluğuna girip 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. 2 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Aynı boşluğa girip 2 trabzan daha yapıyorum. 9 zincir çekiyorum. 9. Tığımı doladım. Bir sonraki boşluğa giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir, tığımı doluyorum. Aynı boşluğa girip 2 trabzan daha yapıyorum.
1, 2, 3 tane zincir çektim. Şöyle geriye dönüyorum arkadaşlar. Bakın 4 sıra bu şekilde tamamladım. 1 zincir, 2 zincir, 3 zincir, 4 zincir oldu. Şimdi burada toplama işlemini yapacağız bu sırada. İlk baştaki modelimi yapıyorum. 2 tane trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa 2 trabzan. Evet. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Dördüncü bakın 1, 2, 3, dördüncü zincirin altından şöyle giriyorum. İpi alıp yukarı doğru çekiyorum. 1. Tekrar tığımı doladım. Aynı yerden giriyorum. Tekrar çekiyorum. 2. Tığımı doladım. Yine aynı yerden giriyorum. İpi alıyorum. Yukarı doğru çekiyorum. Hepsini birlikte şöyle iki seferde topluyorum. Buraya bir tane fıstık yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Fıstığın tepesine tığımı dolamadan girip zincirimi buraya sabitledim. Minik bir yuva oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bakın buradaki modelin ara boşluğuna giriyorum. 2 tane trabzan. 1, 2, 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı boşluğa giriyorum. 1, 2 trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen yine bakın şöyle 4 tane zincirimiz var. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirin altından giriyorum. İpimi alıp yukarı doğru çekiyorum arkadaşlar. Tığımı doladım. Yine aynı boşluktan giriyorum, alıyorum. Tığımı doluyorum. Yine aynı boşluktan girip üçüncü defa yukarı doğru çekiyorum. İki seferde topluyorum. Fıstık yaptık. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Fıstığın tepesine tığımı dolamadan girip zincirimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımı doladım. Hemen şuradaki başlangıçtaki yuvaya giriyorum arkadaşlar. 2 tane trabzan. 1, 2. 2 zincir, tığımı doladım. Aynı boşluğa giriyorum. 2 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Ve şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Bakın bu şekilde.
Şimdi geriye dönüyorum. Tığımı doladım. Başlangıçtaki yuvaya giriyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı boşluğa girip 2 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen trabzanı şöyle bakın zincirden yanlamasına girip zincirimi buraya sabitliyorum. Kirpik yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen şuraya fıstığın tepesine yapmış olduğum minik yuvanın içerisine giriyorum. Tığımı dolamadan zincirimi buraya sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın şurada hemen yapmış olduğum sık iğnenin içine giriyorum. Tığımı dolamadan buraya zincirimi bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bir sonraki modelin arasına giriyorum. Bakın aradaki boşluğuna. 2 tane trabzan, 2 trabzan yapacağım bakın. Bir trabzanı yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen trabzanın tepesine bakın zincirden şöyle girerek yanlamasına zincirimi buraya sık iğne ile sabitledim. Tığımı doladım. İkinci trabzanımı yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı boşluğa girip 2 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bakın trabzanın tepesinden zincirden girerek şöyle sık iğne ile buraya bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı dolamadan hemen yapmış olduğum yuvanın içerisine giriyorum. Fıstığın tepesine bakın. Bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımı dolamadan yapmış olduğum sık iğneye girip zincirimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Hemen kenardaki modelin arasına giriyorum. Bakın ara boşluğuna. 2 tane trabzan. İkinci trabzanı yapmadan kirpiğimizi yapalım arkadaşlar. 4 zincir. Hemen şöyle tepeden giriyorum. Kirpiğimi yapıyorum. Tığımı doladım. Aynı boşluğa girip bir trabzan yapıyorum. 2 tane trabzanım oldu. 1, 2 zincir. Tığımı doladım. Aynı boşluğa girip 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bakın trabzanın tepesinden şöyle zincire doğru yanlamasına girip kirpiğimi yapıyorum.
Bakın arkadaşlar, böyle geriye döneceğim. İstersek buraya kirpik de yapmayabiliriz. Buradan aynı başlangıçtaki olduğu gibi ben bunu sadece bir model olsun diye gösterdim size. İsteyen bu şekilde, İsteyen de burada 1, 2, 3 zincir çekip geriye dönebilir. Tığımı doladım. Hemen kenardaki yuvaya giriyorum. 2 tane trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa 2 trabzan. Geriye de döndük. Bakın arkadaşlar, bu şekilde ilk modelimizi bitirdim. Şimdi ikinci modelimiz için başlangıç yapacağız. Aynı başta olduğu gibi buradaki modelimizi yapıp 9 zincir çekip diğer modelimize geçeceğiz. İkinci modelimizi bu şekilde başlayacağız arkadaşlar. Şimdi ikinci modele başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen bir sonraki modelin ara boşluğuna girip 2 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir, tekrar aynı boşluğa girip 2 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tığımı doladım. Hemen bir sonraki modele geçip ara boşluğuna 2 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim, tığımı doladım. Aynı boşluğa girip 2 trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim, geriye dönüyorum. Bakın arkadaşlar, ikinci modelimiz için ilk zincirimizi yaptık. Bu şekilde 4 tane zincir yapıyoruz. 2 zincir, aynı boşluğa 2 trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tığımı doladım. Bir sonraki modele geçip arasına 2 zincir yapıp 2 trabzan yapıyorum. 2 zincir, tekrar 2 trabzan yapıyorum aynı boşluğa. Tekrar 9 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tığımı doladım. Hemen kenardaki modele geçiyoruz. 2 tane trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa 2 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir ve geriye dönüyorum. Tığımı doluyorum.
Burada bakın 2 tane zincir sıramız oldu. Bunu 4'e tamamlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 zincirli sıra yaptık. 5 zincirimi çektim, tığımı doladım. Hemen bakın şöyle zincirlerin altından girerek ilmeğimi yukarı doğru çekiyorum. Toplamıyorum. Tekrar tığımı doladım. Aynı şekilde ilmeğimi çektim, toplamadım. Tekrar giriyorum. Bakın 3 defa yapıyorum. Hepsini birlikte 2 seferde topladım. Fıstık yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımı dolamadan fıstığın tepesine giriyorum. Bir kirpik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımı doladım. Hemen yanındaki yuvaya giriyorum. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığımı doladım. Yine aynı şekilde bakın zincirlerin en altından girerek ipimi alıyorum. Yukarı doğru çıkartıyorum. Tekrar tığımı doluyorum. Aynı yerden girip ikinciyi çıkardım. Tığımı doladım. Aynı yerden girdim. Üçüncüyü çıkardım. Hepsini birlikte iki seferde topladım. Bir fıstık oldu. 3 zincir çekiyorum. Fıstığın tepesine tığımı dolamadan girip zincirimi bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tığımı doladım. Hemen kenardaki modelimi yapıyorum. 2 zincir, 2 trabzan. Şöyle göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bir sıra daha şuradaki kirpikli modelimizi yapıyoruz arkadaşlar. Sıramızın bitişi oluyor. Modelimizi de bu şekilde bitirip buradan şal yapıyorsak şöyle iki zincir çektim. Kenardaki bakın yuvaya giriyorum. Şöyle bir trabzan yaptım. 4 tane zincir çektim. Trabzanın tepesine şöyle doluyorum. Sık iğne ile zincirimi sabitledim. Tığımı doladım. Bir trabzan daha yaptım. 4 zincir. Hemen arasındaki boşluktan girerek kirpimi yapıyorum. Tekrar üçüncü. Tekrar tığımı doluyorum. 4.
Burada 1, 2, 2 tane zincir çektim. Bakın bir sonraki yuvaya giriyorum, bağlıyorum. 1, 2 zincir çektim, tığımı doladım. Tığımı dolamadan burayı 4 zincir yapıyoruz arkadaşlar. Hemen aynı yere tığımı dolamadan sık iğne ile bir kirpik de buraya yapıyorum. 1, 2, 3. Burada 2 tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bir sonraki boşluğa girip bir trabzan. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tekrar bakın trabzanın tepesine kirpiğimi bağladım. Tığımı doladım. Aynı boşluğa giriyorum. İkinci trabzanım 1, 2, 3, 4 tane zincir. Tekrar aynı yere giriyorum. Böyle şal yaptığımız zaman arkadaşlar kenarını bu şekilde dolanabiliriz. Şuradaki alttaki başlangıcını da aynı burası gibi balık sırtı yapabiliriz arkadaşlar ya da bu şekilde zincir olarak da kullanabiliriz. Modelim bu şekilde. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşana dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.